Merhaba değerli izleyiciler. Bugün 5 Ocak 2026 Pazartesi. Haftanın ilk işlem gününde ve ilk videosunda birlikte olduk. Bu videoda özellikle son altın fiyatı son gelişmelerden nasıl etkilenir diye bir başlıkla size anlatmaya çalıştım. Özellikle Amerika'nın Venezuela'ya hava harekatıyla Başkan Maduro'yu Amerika'ya götürmesi bütün dünyada bir infial yarattı. Bunun tabii piyasalarda etkisi olması bekleniyordu. Nitekim de bu etkilerin neler olduğunu ve bunun altın ve gümüş üzerindeki etkilerin neler olduğunu bu videoda size anlatmaya çalıştım. Bundan böyle bu hareketin dünyada nasıl bir döneme girildiğini de anlatmaya çalıştım. Tabii burada en çok olumsuz etkilenecek olan petrol fiyatları. Zaten bu operasyonun biraz daha petrolle ilgili olduğunu da altını çizmek istiyorum. Dolayısıyla petrol fiyatlarında çok fazla bir değişiklik olmazken diğer yatırım araçlarında nasıl bir değişiklik oldu, bunları size anlatmaya çalıştım. İçeride de enflasyon beklentisi var. Bunu yorumlamaya çalıştım. Aynı zamanda yine piyasaları, dış piyasaları yakından ilgilendiren Amerika'dan gelecek olan Cuma günü tarım dışı istihdam verisi önemli. Çünkü artık Amerika'da hükümet açıldıktan sonra ilk kez zamanında veriler gelme dönemine girildi. O bakımdan Aralık ayı özellikle tarım dışı istihdam verisi açıklandığında bunun FED tarafından nasıl değerlendirileceğini ve aynı zamanda faiz indirimleriyle ilgili beklentilerin ne olabileceğini bunları size anlatmaya çalıştım. Bunun altın ve diğer yatırım araçları üzerindeki etkisi ne olabilir, pariteler üzerinde etkisi ne olabilir, geniş bir şekilde bunları anlattım. Umarım sizin için faydalı olacaktır. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. Perşembe günkü videoda tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.